Herkes dışarı. Haydar Ergülen. Ölüm henüz hepimizden küçüktü. Benim güzel arkadaşım kırıldı fakat. Arkadaşlık için çekilen o kısa film henüz başlamıştı. Geçmiş karardı ve anısı kendinden önce yaşayan çıktı çıkarıldığı kötülüğün katından güzelliğini herkesin içine attı. Herkes dışarı, kimseye yer yok, içinizde yer yoksa o güzelliğe. İçinizde biri var mı? Modası geçmiş acılarla çünkü bir ilgisi var güzel olmanın. Kraliçe olamayacak kadar güzel kadınları hatırlamanın. Gövde eğilsin artık. Kim karışabilir gövde gösterisine soytarıların? Fakat kimdedir işlenmemiş bunca suç? Arzunun hortlaklarına ödemekle bitmeyen ruh borcu. Kim bilir, kim üstlenir? Ruh ne zaman benzedi ki gövdeye? Ruh kolay ve güzeldir. Herkesin sarılacağı kadar incedir. Ruh karşılaştırır, karıştırır, gövdedir bırakan karşı karşıya. O ruhunu dışarıda bırakmayan çıt kanat. Yoktu ki şehirde konacak yeri duydum, kanatlandı içine, başkasının gövdesine sığınan bir ruh gibi kırıldı duydum. Meğer ateşli bir hastalıkmış hayat.